Düzce'de şehir içinden geçen D100 karayolunda yapılan çalışmalar sürücüleri zor durumda bıraktı. Yolların bakım ve onarımı kapsamında çalışmaların gerekli olduğunu söyleyen vatandaşların yanı sıra çalışmaların okulların açıldığı döneme denk gelmesini yanlış bulanlar da var.
Peki e, trafiği etkiliyor mu peki bu çalışma?
Tabii etkiliyor. Bak ben oradan gidecektim, yan yola girdim.
Peki bu okul zamanında tadilata girmesi doğru mu?
Mecburiyet. Hayır, bunun mesela daha çok böyle tatil günlerinde, hafta sonları, okul olmadığı zaman daha iyi olur tabii.
Yani bu trafikte Dalçın tamire girmesi iyi bir şey değil herhalde. Yani trafiği e, şey yapar, sıkıntıya sokabilir.
Okul zamanında tadilata girmesi doğru mu abi?
Evet. Aynı yok, kesinlikle değil.
Ya etkiler değil mi?
Zaten oku, her şey okul zamanında, okullar da okul zamanında açılıyor. Yani <laughs> tadilata giriyor, şeye giriyor. Yani öyle Türkiye'nin işi bu. Yani.
Peki. Yani okul döneminde böyle bir tadilata girmesi doğru bir hareket mi abi?
Aa, bir hafta sonra okullar açılıyor işte. Düşünün onu. Nasıl olacak bu millet ne yapacak bilmiyorum.
Sunuz.
İyi olmuş.
Peki e, trafiği etkilemiyor mu bu çalışma?
Etkilesin. Yapılacak bu işler de yapılacak.
Peki.
Vallahi her zaman yapılan bir işler.
Peki okul döneminde tadilata girmesi sizce doğru mu?
Yanlış bence. Çok yanlış.
Peki okula giden öğrenciler ne yapacak mesela bu durumda?
Ne yapacak? Hepsi zahmet çekecek. Biz nasıl zahmet çekiyorsak onlar da aynı yapacaklar.
Ne düşünüyorsunuz?
Valla çok iyi, daha iyi olur inşallah.
Peki trafiği etkilemiyor abi, etkilemiyor mu sizce?
Tabii etkiler, etkiler.
Peki bu okul döneminde tadilata girmesi sizce doğru mu?
Yanlış. Yaz sezonunda daha iyi olurdu ama.
Dalçık tamire girdi.
Sıkıntı.
Trafiği bayağı etkiliyor değil mi abi?
Bayağı etmez olur mu?
Peki bu okul döneminde tadilata girmesi sizce doğru bir hareket mi?
Doğru değil.
Değil.